Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde yine çok garip olaylar yaşadık. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Amacımız Katarina'yı nitroksinden kurtarmaktı ve bu yüzden ters nitroksin kürü adında bir iksir yapıyorduk. Ve bu iksiri yapmak için de Yüce Usta'nın nefesine ihtiyacımız vardı. Biz de geçen bölümde dostlarım Yüce Usta'yı ufak bir tuzağa düşürebileceğimiz bir mekanizma hazırladık. Yüce Usta'nın nefesini almaya başardık ve Yüce Usta ondan sonra yanımıza geldi. Ben Yüce Usta'ya hatta böyle res falan çektim, o görüntüleri görüyorsunuz. Ve Yüce Usta Katarina'yı bağışladı. Beni de bağışladı ama o sırada Yüce Usta'yla sohbet ederken RTF'in konusu açıldı. Yani Yüce Usta'nın örgütü sandığımız RTF'in sohbeti açıldı ve Yüce Usta bir anda RTF bana ait değil dedi. Ve ondan sonra da gitti. Yani o konuşmadan yaklaşık bir 8 saat geçti şu anda, biz evdeyiz şu an dostlarım. Yani evdeyim ben, hatta toprak kolumu bile çıkarttım. Hatta evi birazcık güzel düzenledik. Hatta Katarina'nın kanalında da o video yayınlandı. Mutlaka Katarina'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani şu anda enteresan bir olay yaşıyoruz. Aslında RTF Yüce Usta'ya ait değilmiş. Yani RTF kime ait bilmiyorum ama yorumlara fikirlerinizi yazın. Demek ki RTF denen bu örgüt bizi kandırmaya çalıştı. Biz Yüce Usta'nın askerleriyiz gibi bize böyle konuştular ve gardiyan kılıklarına girdiler ve demek ki bizi kandırdılar, bilmiyorum. Yani Yüce Usta resmen RTF bana ait değil dedi. Bunu araştıracağım ama şu anda artık şu ters nitroksin kürünü yapmamız gerekiyor. Katarina'nın nitroksinden kurtulması gerekiyor. Çocuk yapmamız için bunu yapmamız gerekiyor ama Katerina hala da malzemeleri toplamamıza rağmen, ters nitroksin kürünün her şeyi hazır olmasına rağmen iksiri yapmıyor. Yani gidip sormak da pek istemiyorum yani 8 saattir dostlarım evi falan hatta bakın güzelleştirdik. Hatta dur bir yanına gideyim. <clears throat> Katarina'm.
Hı, anladım.
Ya seni sürekli darlamak istemiyorum ama 8 saat oldu. 8 saattir bu iksiri yapmadın, ters nitroksin kürünü. Yani gittik Yüce Usta'nın nefesini aldık. Yüce Usta'yı buraya çağırdık. Kendimizi o kadar riske attık. Ölüm tehlikesi yaşadık. Yüce Usta'nın nefesini almayı başardın. Şu anda ters nitroksin kürünü, yani nitroksinden kurtulman için gereken olan iksiri yapman için her şeye sahipsin. Ama iksiri yapmıyorsun.
Şu an kendimi pek hazır hissetmiyorum o yüzden. Ama yapacağım birkaç saat sonra.
Katerina hazır hissetmiyorum ne demek? Yani 8 saat geçti. Hazır hissetmiyorumdan kastın ne? Yani eğer hazır hissetmiyorsan ya da yapmak istemiyorsan söyle bak, gerçekten sana söylüyorum. Eğer nitroksinden vücudunu arındırmak istemiyorsan, ben beyaz gözlü olmak istiyorum, çocuk yapmak istemiyorum diyorsan bana bunu söylemen lazım artık. Yani bana bunu söyle, ben de bunu beklemeyeyim. 8 saattir seni bekliyorum.
Ya öyle bir şey değil bu istememek falan. Ayrıca buraya kadar geldik. Tamam iniyorum, yapacağım şimdi.
Ya öyle yapma bak, benim zorlamamla olmaz bu iş Katerina. Bu iş benim zorlamamla olmaz.
Zorlama değil.
Beni biri arıyor. Bir dakika. Koko arıyor beni. Alo?
Patron çok garip şeyler oldu.
Ne oldu lan? Ne garip şey oldu? Ne oldu?
Biz Feyzi ile Dave'i takip ettik. Ormana doğru gitti. Ve sonra kayboldu. Orada bir şeyler oluyor.
Dave'i mi takip ettiniz? Oğlum benden habersiz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Tam olarak neredesiniz? Bana SMS'ten şu an mesaj olarak koordinatı göndersene.
Tamam patron, gönderiyorum, merak etme. Biz saklanıyoruz. Sen gelmeden bir şey yapmayız.
Tamam hadi bana koordinatı gönder, tamam hadi. Hadi bana koordinatı gönder. Ya dostlarım delireceğim, gecenin saat kaçı? Bunlar Dave'i takip etmişler. Dave bir ormana gitmiş, bir dakika. Kafayı yiyeceğim dostlarım, gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Benden habersiz iş yapıyor.
Ne
Ne oldu?
Ne oldu?
Ya Koko aradı. Fedri de Dave'i takip etmişler. Dave bir ormana gitmiş. Sonra kaybolmuş. Orada garip, burada garip şeyler oluyor falan dedi. Ben de bana SMS olarak koordinatı gönder dedim. Aa dur, koordinatı göndermiş. Hatırlıyor musun hani bu bizim hazineyi falan çalmışlardı bunlar. Yani ben öyle şey yapmış, anlattım sana hatta. Bizim hazine vardı dostlarım.
Hı hı, evet.
RTF köşkünde bulduğumuz hazine vardı ve bu hazineyi birileri çalmıştı. Hatta Hayri'yi öldürmüştü. Ekranda görüyorsunuz o görüntüleri. Hayri ölmüştü. Ve ben izlerini sürmüştüm Dave, Kevin ve Chris'in ve onların yaptığından şüpheleniyordum. Kokolar da hatta o yüzden de sürekli Dave'leri takip ediyorlardı. Ki dostlarım geçen bölümde bile Dave ile Kevin sürekli böyle bizim Koko'nun evinin üzerindeki şalkırları izliyordu. O görüntüleri ekranda görüyorsunuz. Bu salaklar da benden habersiz gitmişler, Dave'i takip etmişler. Hani onun bir şeyini yakalamak için. Açığını yakalamak için. Ben gidiyorum Catalina, tamam?
Tamam tamam. Geldiğinde ters nitroksin kürü hazır olmuş olacak. Merak etme.
Peki tamam. Tamam. Tamam dostlarım, ben şu attığı koordinata bir gideceğim Koko'nun. Bakın şalkırlar da burada işte, bu şalkırları biz bilerek buraya koyduk. Biz hazineden bayağı bir zümrüt falan buraya getirdik koyduk. Ama Dave, Kevin ve Chris dostlarım şerefsizlik yapıp bizim hazinemizi çalmaya çalışıyorlar. Bakın daha bunu tam olarak kanıtlayamamış olsak da önceki bölümleri izleyen dostlarımız bilir ki tüm bulduğumuz kanıtlar, tüm bulduğumuz her şey Kevin, Dave ve Chris'i işaret ediyor. Bir dakika, ben şu Katarina'da söyleyeyim de dostlarım şu şalkırlara göz kulak olsun bir dakika. Catalina! Catalina!
Efendim?
Şey diyeceğim, Koko'nun evinin üzerindeki şalkırlar var ya bizim hazineler. Onlara da arada bir bak, tamam mı uyumazsan. Onlara da git bir camdan falan bak yani.
Tamam.
Orada birileri var mı yok mu? Kameralardan izleyebilirsin. Kamera monitörler yukarıda, tamam.
Tamam tamam.
Hadi tamam dostlarım, ben direktman gidiyorum. Direktman gidiyorum. Bu kokolar benden habersiz iş yapıyorlar gece gece bak. Vallahi başlarına iş alacaklar ya. Dave'i takip etmişler ve Dave karanlık bir ormanda kaybolmuş. Orada garip şeylerin olduğunu söyledi. Yani Dave'ler dostlarım belki de şu anda tekrardan RTF köşkünden hazinelerden çalmaya gidiyorlardır. Ve eğer onları suçüstü yakalayabilirsem hem Dave'i hem Chris'i hem de Kevin'i işleri bayağı patlatabiliriz ve onları bu sefer affetmeyeceğim. Hepsini öldüreceğim dostlarım. Hepsini öldüreceğim. Şu an dostlarım Koko'nun bana SMS'te attığı koordinata bayağı bir yaklaştım. Yani Dave'i bu gecenin saatine Dave nereye gitti o da ayrı bir konu yani. Şu an merak da etmiyor değilim. Aa dur gördüm. Vallahi dur gördüm. Kokolar değil mi onlar? Tamam dostlarım, Kokolar orada gördüm. Okey tamam. Geliyorum dur, geliyorum geliyorum, bekleyin durun geliyorum. Fedri ile Koko orada. Gecenin köründe şu an saat var ya, gece o kadar geç ki. Koko oğlum siz hasta mısınız? Gecenin bu saatinde niye Dave'i takip ediyorsunuz?
Ya patron işte hazinemizi çalıyorlar diye düşündüm. Bir şeyler yapıyor diye düşündüm. Ben de gördüm böyle Dave. Yani aslında tam olarak Dave de değil yani.
Nasıl tam olarak da Dave değil oğlum, ne yaptınız anlatsana bana, telefonda söylüyordun Dave diyordun. Tam olarak ne yaptığını anlatsana.
Ya patron şöyle. Ben gece arabayla dışarı çıkmıştım. Dışarıya çıktım. Sonra işte böyle siyah kıyafetli bir adam gördüm. Maskesi de vardı. Ama ten renginden böyle aynı Dave gibiydi yani.
Bir dakika bir dakika, maskeli adam mıydı? Tamam dostlarım işte Koko aynı adamdan bahsediyor. Ekranda şu anda görmüş olduğunuz bu adam. Ben RTF'in köşkündeki hazineye gittiğim zaman orada bir adam vardı. Kaçmıştı benden, hatırlayın. Biz onu Dave sanmıştık. Koko buraya bak. Böyle şey mi yani adam, nasıl diyeyim sana? Böyle siyah maskesi var. Üzeri full siyah değil mi? Esmer tenli.
Aynen öyle patron, evet. Öyle bir tipi vardı. Ben de direkt bu dedim, kesin Dave dedim. Sonra Fedri ile arabadan indik. Onu takip ettik. Sonra buradaki buraya geldi. Yani buraya geldi. Bundan sonra yok oldu. Bak sağımdaki ormanın içine girdi. Oradan sonra yok oldu. Baktık baktık bulamadık. Ben de sana haber vereyim dedim. Normalde onu kaybetmesi elimdeki bıçakla takacaktım vallahi da işte yerini kaybettim.
Tamam. Bu tarafa mı gitti dedim? Bu tarafta mı?
Evet patron, o tarafa doğru gitti. Yani maksimum böyle 10 adım falan gitti, sonra yok oldu. Bir yere girdi herhalde. Gizli bir şey olabilir burada.
Gizli bir şey olabilir diyorsun. Tamam. Tamam koçum, tamam, eyvallah. Siz şimdi burada bekleyin, tamam, bak sakın gelmeyin çünkü içeride Chris de olabilir, Kevin de olabilir ve size saldırabilirler. O yüzden siz bekleyin burada, tamam mı, Fedri ile beraber bekleyin. Ben bir bakacağım. Eğer çıkmazsam ben de sizi ararım falan. O zaman gelirsiniz, tamam mı? Burayı bekleyin ve etrafı kolaçan edin.
Tamam patron, sen merak etme, o iş bizde. Tamam mı? Bizde o iş. Sen rahat ol. Ben bıçağı fırlatırım birisi gelirse kafasına. Hepsini öldürürüm.
Tamam bekleyin. Tamam, bu taraftan gitti dedi. Buraya bir bakacağım dostlarım, bekleyin. Bu tarafa bir bakacağım. Dave, yani o Dave büyük ihtimalle gördükleri kişi, bakın. Yine büyük ihtimal dostlarım bunlar gecenin bir köründe biz uyuyorken falan hızlıca böyle maskelerini takıyorlar şerefsizler. Kurtlar aşağıda. Maskelerini takıyorlar şerefsizler ve oraya bizim direktman hazineye gidip hazinelerimizi çalıyorlar bak. Ben size söyleyeyim. O Dave, Kevin, Chris bunu yapmıyorsa benim adım da Boralo diye bak size söyleyeyim. O kadar söyleyeyim. Lan bir dakika, burada alarm var. Alarm dostlarım, bir dakika, burada bir yer var. Dostlarım bir dakika, bu alarm kırmızı alarm, bir dakika alarm koymuşlar bakın. Oradan bir ışık da geliyor, farkında mısınız? Bak şuradan bir ışık da geliyor. Kapım var lan orada. Bir dakika, o alarm ötebilir acaba. Bilerek koymuş bak şerefsiz Dave'i görüyor musunuz dostlarım? Sırf arkasından onu birisi takip etmesin diye oraya bir tane alarm koymuş. Bu alarmı ötmeden bu alarmı deaktif etmek lazım. Çünkü eğer bu alarm öterse ben aşağı indiğimde hırsız Dave'i suçüstü yakalayamayız. Ve direktman kaçar şerefsiz yine geçenki gibi. O yüzden bu sefer daha sistematik ve planlı hareket etmem gerekiyor. Bu alarmı ben nasıl susturabilirim inmeden? Bir dakika, toprak silahla sıksam alarmı toprak olur mu? Olabilme ihtimali var. Bir deneyeyim mi? Bir dakika, toprak silahımla alarmı toprak yapmaya çalışacağım. Bekleyin. Oldu dostlarım, oldu, bir dakika, oldu, tamam, oldu. Oldu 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 oldu. Yaptım lan, çalıştı, vallahi çalıştı. Bakın toprak silah bazen çok işe yarayabiliyor. Şu anda büyük ihtimalle bu alarmı devre dışı bırakmış olabiliriz. Bir dakika, denemem gerekiyor. Eğer alarm çalarsa dostlarım direktman bakın buradan içeriye giriliyor büyük ihtimalle bak. Buradan bir ışık geliyor, görüyor musunuz? Tamam, şu alarm ötmüyor. Alarm ötmüyor, alarm ötmüyor. Oğlum bu ne lan böyle, bu garip bir toprak var burada. Kapı açtım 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 açtım. Ulan şerefsizlere bak nasıl sistem kurmuşlar. Tamam, alarmı devre dışı bıraktık, buradan içeriye giriyorum. Bu bloğu kırarsam ses çıkabilir ama bir dakika. Girdim. Giriyorum. Bakın buradan şey var, gördünüz mü? Adım sesleri geliyor. Lan niye geldiniz oğlum? Neden geldiniz?
Patron sana bir şey diyeyim mi? Vallahi var ya, James Bond gibi adamsın. 2 saniyede buldum vallahi.
Oğlum tamam, susun susun, sessiz olun, gidin. Uzaklaşın buradan. Bir dakika, buradan bir tünel var, içeriye gireceğim, tamam mı? Hadi gidin, uzaklaşın buradan, hadi yürüyün. Uzaklaşın Pedri, hadi git. Pedri şunu dinleme.
Tamam patron, dur gidiyoruz tamam. Buradayız, merak etme, seni koruyacağız.
Hadi git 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 git. Tam dostlarım giriyorum içeriye ben. Bu şerefsiz dev neler karıştırıyor bir bakalım, bakın buraya bir tünel yapmış, gördünüz mü? Bir de oraya alarm da koymuş. Eğer birisi gelirse alarm ötecek. Birisinin geldiğini anlayacak direktman. Kaçacak şerefsiz. Ben tanıyorum dostlarım. Bir dakika, burası kapalı. Blok kırma sesleri geliyor, duyuyor musunuz? Blok kırma sesleri geliyor. Hayır lan, bu blok koyma sesi. Bir dakika, blok koyuyor dostlarım. Biri içeride blok koyuyor, duyuyor musunuz? Bak blok kırma değil bu. Blok koyma sesi bu. Bir dakika, blok koyuyor. Kazmıyor. Direkt gireceğim. Direkt dalacağım dostlarım. Direkt dalıp direktman toprak yapabilirim. Sonra bir sorguya çekerim. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hayri'yi niye öldürdünüz falan diyor. Bak blok koyma sesleri gelmeye devam ediyor diyecektim. Durdu. Giriyorum. Giriyorum. 3, 2, 1. Bak gir.
Gel, gel. Allah! Ölüyorum! Ölüyorum! Lan yürüyün gidin. Lan Bobby'nin botlarını da buraya koymuş şerefsiz. Dostlarım kaçacak, orada tünel vardı gördüm. Orada tünel vardı gördüm, kaçacak, bir dakika. Yukarıdan bir dakika, nerede o? Orada dostlarım. Hayır. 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 Resetting atladım, çalışmadı. Oğlum ölüyorum, şimşek çarptırıyorlar, öleceğim. Lan bunlar nasıl mod böyle? Hayır. Hayır. Kaçacak dostlarım, kaçacak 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 dostlarım. Al, bir tane daha geliyor, dur. Lan yürü git şuradan ya. Allah. Allah. Baba botları bak nasıl şimşek çarptırıyor, öleceğim. Aa bak buradan, kesin buradan kaçtı bak şerefsiz. Oğlum bu sefer kaçamayacağım lan benden. Bir de babanın botlarını da almış. Lan Bobby de bu işin içindeyse var ya, ortalığı karıştırırım dostlarım. Haberin. Gidiyordu Koko. Lan Koko dur, koşma arkasından, bekle. Koko dur. Hayır, kaçıyor dostlarım, bakın Koko'nun arkasından kovalıyor. Koko'nun peşinde takılmış. Koko bekle dur. Koko buraya gel. Koko. Koko. Koko nereye gittiniz lan? Nereye kayboldular, bir dakika. Oğlum durun. Koko ben sana demedim mi bir şey yapma diye? Niye saldırıyorsun adama? Neredesiniz? Koko! Nereye gitti lan bu? Bir dakika bulacağım. Koko! Koko nereye gittin Koko? Koko! Hayır hayır hayır! Koko'ya zarar vermesine izin vermeyeceğim dostlarım, bakın Hayri'yi öldürdüler zaten. Koko'ya bir şey yaparlarsa var ya hepsini teker teker öldürürüm. Teker teker lastikle kovalarım hepsini. Lan Koko neredesin? Koko neredesin? Koko! Koko! Hayır. Tamam tamam, moral bozmak yok, resetleme kılıcım var, hayır. Ne oluyor lan? Tamam, moral bozmak yok dostlarım, resetleme sword'um var. Bir dakika bekleyin. Koko yukarıdan bir yerden. Orada! Orada kaçıyor. Buraya gel. Ağzına vurdum çocuğu. Buraya gel. Buraya gel. Bu sefer bitirdim seni. Buraya gel. Bu sefer içinden geçeceğim senin lan. Buraya gel. Ne oluyor lan? Işınlanma kılıcım çalışmıyor. Lan niye geriye gidiyorum? Işınlanma kılıcı çalışmıyor. Dostlarım ışınlanma kılıcı çalışmıyor. Bir dakika ne oluyor lan? Her ışınlanma kılıcını çalıştırmaya basmaya çalıştığımda geriye ışınlanıyorum. Bir dakika. Bırak bir. Oğlum ne oluyor? Bir dakika şu an bir şey oluyor dostlarım. Kaçıyor kaçıyor. Şerefsiz dev kaçıyor. Koko'nun kafasını kopartmış. Gördünüz mü? Allah'tan resetleme kılıcı var da direktman Koko'yu eski haline geri döndürebilirim. Şu an bir dakika adama gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Anlamadım ki niye böyle oluyor şu an. Bir dakika Dave. Seni var ya gelirsem oraya yakalarsam içinden geçeceğim Dave senin içinden geçeceğim. İçinden geçeceğim. Hasar alıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kafayı yiyeceğim dostlarım, hasar oluyorum. Ne bir yere gidebiliyorum ne bir yerden dönebiliyorum. Ne oluyor? Delireceğim şimdi. Gerçekten kafayı yiyeceğim bak. Bak gitmeye çalışıyorum, bak gidemiyorum. Görüyor musunuz? Bir dakika. Envanterimdeki mob picker yok oldu. Bir dakika, çarpık borolun içinde oldu mob picker. Bağırıyor! Bağırıyor! Lan! Lan!
Onu sana ben getireceğim.
Lan bir sen eksiktin, bir sen eksiktin. Lan dur, beni de götürün, beni de götürün. Ben niye gelemiyorum? Bana ne yaptı bu şerefsiz? Bu bana yardım mı ediyor, köstek mi oluyor bilmiyorum dostlarım. Mob Picker'dan çıkmayı başardı. Çarpık borolo şu anda Mob Picker'dan envanterinden çıkmayı başardı. O Dave'i yakalamamız lazım. O Dave'i yakalamamız lazım. O Dave'i yakalamamız gerekiyor. Gidemiyorum ki şu an ben. Yok dostlarım, ne ışınlanabiliyorum ne gidebiliyorum. Bakın takıldım burada. Vallahi takıldım. Çarpık borolo dur.
Merak etme BoraLo, ben onu sana getireceğim deyip gitti dostlarım direkt. Galiba bana yardım edecek, bilmiyorum. O Dave var ya bak bu sefer işte elimden kaçamayacak dostlarım. Dave'in kafasını da ben keseceğim, göreceksiniz. Koko yaptığı şeyin aynısını onu ben yapacağım. Yok hiçbir şekilde dostlarım gidemiyorum. El hareketi yapsam öyle gidebilir miyim? Bir dakika deneyeyim bakayım bir. Yok dostlarım bak yine ışınlıyor. El hareketiyle bile gidemiyorum. Bak yine ışınlıyor, bak görüyor musunuz bak. Bir daha el hareketi yaptım. Yok abi ışınlıyor, gidemiyorum. Burada kaldık dostlarım. Allah belanı versin, burada kaldık. Lan çarpık boralo buraya getir. Onu buraya getir. Çarpık boralo onu buraya getir. Işınlanma kılıcımı nasıl deaktif etti onu anlayamadım. Yani şu anda ışınlanma kılıcımı da ışınlanamıyorum. Bakın direkt ışınlanamıyorum. Bunu nasıl deaktif etti anlamadım. Hatta Mob Picker'dan çıkabileceğini biliyorduk çarpık boralo'nun ama ışınlanma kılıcımı nasıl aktif etti? Beni buraya şu an nasıl kilitledi içimde olmamasına rağmen. Bakın şu an çarpık boralo içimde değil. Ama şu anda buraya beni kilitledi bakın. Buradan ileriye gidemiyorum. Bunu nasıl yaptı inanın bilmiyorum dostlarım. Yorumlara fikirlerinizi lütfen yazın. Yok abi ben kafayı yiyeceğim dostlarım. Yok gidemiyorum, gidemiyorum. O Dave'i öldüreceğim. Gidemiyorum dostlarım. O... Bir dakika biri geliyor. Siyahlı bir şey gördüm orada. Siyahlı bir şey gördüm. Gidemiyorum ki, gidebilsem oraya. Bir dakika. Aa dostlarım bakın orada. Değil mi lan o? Aa dostlarım geliyor. Aa dur, çarpık boralo içine girmiş. Gelişinden anladım var ya bakın, çarpık boralo içine girmiş dostlarım. Gelişinden anladım. Gel buraya gel gel. Ulan çarpık boralo aferin. Kedi oğlu bir fare tuttun lan. Gel gel babana gel. Gel buraya gel gel gel. Ben gelemiyorum, sen gel gel. Gel oğlum gel. Bakın şu an dostlarım farkında mısınız? Dave şu anda hasar oluyor ve bakın istemeye istemeye bana doğru geliyor. Çarpık boralo içine girmiş çünkü. Gel gel babana gel oğlum, gel babana gel. İyi ki çarpık boralo'yu öldürmemişsin. İşe yaradı 40 yılın başında. Gel buraya gel gel. Gel senin bir ağzına vurayım gel. Gel ağzına vurdum çocuğu gel. Gel gel gel. Gel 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 buraya gel. Gel. Gel seni böyle öldürmeyeceğim. Bekle, hayır, sen buraya getireceksin çarpık boralo. Çarpık boralo seni buraya getirecek. Seni yavaş yavaş öldüreceğim. Buraya gel. Buraya gel. Bak dostlarım bak düştü. Düştü. Tamam öldürüyorum. Öldürüyorum.
Kokulu mantar. Bu bende.
Tamam tamam doğru söylüyorsun, tamam tamam dostlarım doğru söylüyor. Bir dakika ben buraya gidebiliyor muyum? Tamam buraya gidebiliyorum. Dur çarpık boralo'yu bir kurtaracağım, bekleyin. Çarpık boralo diyorum, Koko'yu bir kurtaracağım. Tam çarpık boralo şu an bize resmen yardım ediyor dostlarım, farkındaysanız. Dave'i, kaçan Dave'i direktman buraya getirdi ve sen Koko'yu kurtar bu bende dedi. Bir dakika orada mı hala? Dur bu Koko'yu kurtarayım. Gel buraya Koko'm, bir dakika vuruyorum. Vurdum. Koko iyi misin?
Patron iyiyim. Hayatta mıyım? Cennette miyim? Cehennemde miyim?
Yok iyisin iyisin, bir şey yok. Seni geri getirdim, bir şey yok. Kafan kopmuştu daha demin.
Ne? Kafam mı kopmuştu? Kafam şu an var mı patron? Göremiyorum kendimi.
Tamam oğlum kafan şu anda var, sakin ol, tamam kurtardım seni. Daha demin sen niye Dave'in peşinden koşuyorsun o hırsız herifin? Niye ona saldırmaya çalışıyorsun oğlum?
Ya ne bileyim patron, onun öyle kaçtığını görünce ben de arkasından gideyim dedim. Onu öldürürüm sanmıştım. Elinden bıçağı aldık. Bir şey yaptı, ondan sonra mefta oldu.
Tamam tamam üzülme üzme kendini, tamam Kokucuğum, hadi bak git Fedri'yi bulun artık, buradan gidin bak, tamam burada bir şey kalmadı. Dave etkisiz hale getirdim ben, tamam mı? Ondan intikamımızı alacağım. Hayri'nin de intikamını alacağım. Sen merak etme tamam mı koçum, sen merak etme. Hayri'nin de intikamını alacağım. Her şeyin intikamını alacağım. Sen Fedri'yi bul direktman köye dönün, tamam mı? İyi misin şu an, bir şeyin yok değil mi?
Yok patron, hiçbir şeyim kalmadı. İyiyim iyiyim. Tamam tamam patron, sana güveniyorum.
Tamam bir de senin bıçağın da yok değil mi? Bekle ben sana bir şey vereceğim. Ne vereyim sana ben? Koko bunu al, füze bak. Tamam bunu al, bu sana iyi iş yapar.
Oo çok iyi patron. Hayatımda hiç füze kullanmamıştım.
Tamam o zaman kullanma, tamam füze kullanmadıysan çok zorda kalırsan kullan. Hadi Koko yürü, hadi git.
Tamam patron, dikkatli ol tamam mı?
Tamam hadi git. Tamam dostlarım ben de şu şerefsiz Dave'in olduğu yere gideceğim. Bekleyin, çarpık olduğu içinden çıkmış mı ona bakacağım. Şimdi mahşer günü dostlarım, bir dakika. Şu an kılıcım çalışıyor mu?
Tam çalıştı kılıcım, okey. Nereye gitti bu? Lan çarpık vurdu. Dave'i nereye götürdün? Onu öldüreceğim ben. Onun bu saatten sonra kurtuluşu yok dostlarım. Onun bu saatten sonra kurtuluşu. Allah! Düşün elime şerefsiz. Düşün elime şerefsiz. Kafasından vuracağım dostlarım. Kafasından.
Dur. Nasıldı ama? Onu nasıl fırlattım?
Lütfen bak bana izin ver, tamam mı? Ya içime gir. Bak çarpık orada buna izin ver. Yalvarıyorum sana bak. Ya içime gir, içime girmene izin veriyorum. Ya da direkt ben buradan git, tamam mı? Dave'i öldürmeme izin ver. Bu şerefsizi paramparça edeceğim.
Geliyorum zaten. Beni kaç gündür envanterimde tuttun. Sıkıldım. Aa!
Ha gidiyor. Tamam dostlarım, defolsun gitsin. Ne hali varsa görsün, sıkılmışmış. Defol git. Defol git. Gelelim sana şerefsiz evladı. Gelelim sana şerefsiz evladı. Gelelim sana. Bak bir de ölü taklidi yapıyor. Bak şerefsize bak, bir de ölü taklidi yapıyor oğlum. Seni geberteceğim bak dostlarım, maskesinin içindeki suratı görüyor musunuz? Bu şerefsiz değil işte. Hayri'yi de öldüren, RTF'deki hazineyi çalmaya çalışan da bu şerefsizler. Chris, Kevin, Dave. Feder'in bize tarifini hatırlayın. 3 kişiler demişti. İkisi ışınlanabiliyor demişti. Birisi de Hayri'yi öldürdü demişti. Işınlanabilenler Chris ve Kevin'di. Hayri'yi öldüren, yani ekranda görmüş olduğunuz bu kardeşimizi öldüren de bu şerefsiz Dave'di işte. Bak bu sefer de Koko'yu öldürdü. Bunlar dostlarım haysiyetsiz. Bu Dave, Kevin, Chris'in birazcık adamlığı yok işlerinde, birazcık. Koko'ya bakın, Resetting Sword'umuz olmasaydı Koko'yu bir öldürmüştü ve Koko'yu geri getiremeyecektik. Kalk lan ayağa şimdi. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Kalk lan kalk. Kalk lan Dave, kalk. Kalk. Fare herif, kalksana ayağa. Oğlum kalksana lan, kalksana. Bak bir de dostlarım kalkmıyor oğlum, kalk lan. Kalktı. Kalktı. Take off your mask coward. Çıkar lan maskeni. Çıkar, göster kendini. Çıkar, konuşamıyorsun bile. Karşında duramıyorsun lan. Çıkar lan maskeni. Oğlum çıkar maskeni. Maskeni çıkar bak, resetleme kılıcıyla vuracağım beynine. Çıkar lan maskeni. Çıkar. Şerefsiz. Emin olmak istemiştim. Belki değildir diyecektim dostlarım. Belki o değildir. Belki başkası diyecektim ama bakın bu Dave işte. Bu Dave. Seni var ya bebeklere döndürmezsem. Lan bu niye Steve oldu? Bir dakika. Bobby 1236 mı? Lan Bobby'nin botu değil mi bu? Bobby'nin botunun ismi bu, bir dakika. Sizin için ne yapabilirim diyor. Bobby'nin botunun mesajını atıyor. Ne oluyor lan? Bu Dave değil mi? Bir dakika, nasıl olabilir böyle bir şey? Bir dakika. Bobby'nin botu Dave kılığına mı girdi yani? What can I do for you sir diyor. Bakın sizin için ne yapabilirim efendim diyor. Belki şu an numara yapıyordur. Belki de bu Dave'dir dostlarım ve bot numarası yapıyordur ona bir şey yapmamam için. Belki de şu anda Dave numara yapıyordur ona bir şey yapmamam için. Olabilir. Bir dakika. Are you going trick me? Beni kandırmaya mı çalışıyorsun? Bir dakika, beni kandırmaya mı çalışıyorsun lan Dave? Lan var ya bir de numara yapıyor dostlarım. Belki de benim onu resetleme kılıcıyla vuracağımı biliyordu ve bu yüzden de Dave'in belki de skinini Steve yaptı. Ondan sonra tekrardan hırsız oldu ve ben ona Resetting Sword'la vurduğumda Steve'e dönüştü ve ismini de bir şekilde Bobby'nin botunun ismini yaptı ve belki de şu anda Bobby'nin botunun taklidini yapıyor. Beni kandırmaya mı çalışıyorsun yazdım. Dur bakın ne diyecek. Ne yazdı? Sizi kandıramam. Benim öyle bir yeteneğim yok. Ne yapmam, what can I do for you? Ne yapmamı istersiniz yazdı. Lan bir dakika oğlum, bir daha vuracağım, bekleyin.
Ne oluyor lan? Komut bloğuna dönüştü. Lan bu şimdi sabahtan beri bizim kovaladığımız kişi Dave değil mi? Mümkün değil dostlarım. Komut bloğuna dönüşemez yani. Sanmıyorum. Yani eğer buradaki gerçek Dave olsaydı ve ben Dave'e birkaç kez Resetting Sword'la vurdum. Normal kıyafetine falan dönmesi gerekiyordu Dave'in ama Dave bir anda Bobby botuna dönüştü. Neler oluyor lan? Neler oluyor oğlum? Peki direktman buna vurabiliyor muyum? Belki Dave kendini komut bloğuna dönüştürerek beni hala kandırmaya çalışıyordu. Belki bu gerçekten Dave'di dostlarım. Bilmiyoruz ki yani. Ne oldu lan? Bir dakika, yok oldu. Vurdum ama bir dakika bir şey yok oldu ama vurdum dostlarım. Bir dakika vurdum, bir yere vurdum burada bir şey. Bir dakika burada bir şey vurdum daha demin. Şu an ne olduğunu inanın bana gram anlayamadım. Yani fikirleriniz, yani aklınıza bir şey gelen varsa falan yorumları mutlaka yazsın dostlarım. Lütfen yazın. Ben ne yapacağım? Bir dakika, bu gizemi çözmemiz gerekiyor. Sabahtan beri Dave olarak kovaladığımız kişi, Koko'ların peşine düştüğü kişi aslında bir Bobby botu muydu yani? Bilmiyorum ki, anlamadım. Bunu Bobby mi yapıyor bilmiyorum. Bobby yapıyorsa daha da kötü dostlarım şu anda. Bir dakika ben bir Koko'yu arayacağım. Onlar ne yapmış şu an bir merak ettim. Bekleyin bir Koko'yu arayayım bir. Arıyorum. Alo Koko, neredesiniz lan?
Feyzi'nin arabasıyla köye gidiyoruz patron. Az kaldı, geldik neredeyse. Sen ne yaptın, iyi misin?
Tamam ben iyiyim, sıkıntı yok. Şey diyeceğim, köye gittiğiniz gibi bir yere saklanıyorsunuz, tamam mı? Bir yere saklandıktan sonra da Kevin'ların evini izliyorsunuz, tamam mı? Ben de birazdan geleceğim. Ben gelene kadar orada durup Kevin'ların evini izleyeceksiniz, tamam mı Koko?
Ne oldu ki patron?
Tamam gelince anlatacağım, boş ver şimdi ne olduğunu. Sen dediğimi yap, tamam hadi. Tamam dostlarım. Onlar da Kevin'ların evini izlesinler. Belki orada bir hareket olur. Yani Kevin'ların evinde Dave gelir, Chris gelir, bir şey olur. Onları kaçırmak istemiyorum. Şimdi ben direktman köye gidiyorum, yardırıyorum, tamam mı? Direktman yapıştıracağım. Köye gittiğimde görüşelim. Tamam köye geldim şu an. Bakalım köyde bir hareketlilik var mı? En son Koko olarak Kevin'ların evini izleyin demiştim. Umarım bu dışı oradadır o şerefsizler de içlerinden geçerim onların, bir dakika. Babiler zaten evde yoktu. Dün de yoklardı evde. Bugün de yoklar. Koko nerede? Dur, evde mi acaba? Önce... Aa Koko burada. Koko kalk lan ayağa. Evimi izliyorsun. Koko uyudun mu lan Koko? Kalk ayağa. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Birisini gördün mü? Evde birileri var mı hiç? Eve birileri girip çıktı mı?
Yok patron, yani zaten şu an saat çok geç. O yüzden de uyuyorlardır ya burada yoklardır zaten. Senin başına ne geldi, ne oldu?
Oğlum aslında bizim Dave diye kovaladığımız kişi Bobby botu lan galiba. Hani resetleme kılıcıyla bir tane vurdum, Bobby'nin botuna dönüştü. Bir daha vurdum sonra komut bloğuna dönüştü.
Ne? Nasıl yani ya? Böyle bir şey mümkün olmaz ki patron. Yani bunu Bobby mi yaptırdı? Hayri'yi Bobby mi öldürdü o zaman? Ya da hazinemizi Bobby mi çalmaya çalışıyor? Bobby'nin botları Bobby'ye hizmet etmiyor mu?
İşte ben de onu düşünüyorum ama Bobby böyle bir şey yapmaz ki yani dostlarım. Eğer Bobby böyle bir şey yaptıysa Dave, Kevin ve Chris'in böyle bir şey yapmasından daha da beter bir durum. Ama sanmıyorum, bu işin arkasında başka bir şey var Koko. Tamam neyse, sen bana füzeyi versene, sana füze atmıştım, füzeyi de roket atmıştım, onları bana versene.
Tamam patron, vereyim. Ne yapacaksın ki patron?
Ver ver, sen bana ver. Ver. Onları bir uyandırayım da, evdelerse bir uyandırayım da bir kendilerine gelsinler.
Vallahi patron bizi patlatmazsın değil mi?
Yok sen burada kal, bekle şimdi, tamam mı? Bekle sen şimdi burada. Lan çıkın lan dışarıya. Çıkın lan dışarıya, çıkın oğlum, çıkın. Çıkın, o ayrı öldürmenizin cezasını çekeceksiniz oğlum. Ne karıştırıyorsanız öğreneceğim lan ben bunu. Çıkın dışarıya, çık.
Come here, çıkın lan dışarıya, çıkın lan dışarıya. Tell the truth coward. Gerçeği söyleyin korkaklar. Kevin, Dave, Chris. Çıkın oğlum dışarıya, çıkın bak bir daha sıkacağım, çıkın dışarıya. Çıkın lan dışarıya, bir daha sıkacağım bak, çıkın. Belki evde yoklardır dostlarım ama umurumda bile değil. Artık buraya gelecekleri bir ev bile olmayacak. Buraya gelecekleri bir ev bile olmayacak.
Dur, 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 ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Katerina? Olanları bilmiyorsun. Bu şerefsizler bizim hazinemizi çalmaya çalışıyorlardı ya. Dave'i takip ettik, tamam mı? Gittik Dave'i takip ettik. Dave böyle garip bir oda yapmıştı. Oradan kaçtı falan. Orada Bobby botları da vardı. Ondan sonra Dave'i yakaladım. Çarpık orada da bana yardım etti. Bayağı bir şey oldu ama. Sonra ben Dave'e maskesini çıkarttırdım. Gerçekten tipi Dave yani. Bildiğin Dave'di. Ondan sonra resetlemek kılıcıyla vurduğum anda Bobby'nin botuna dönüştü. Sonra Bobby'nin botu bana bir anda bir şey ister misiniz efendim demeye başladı. Bobby'nin botuna bir tane daha resetleme kılıcıyla vurdum. Bu sefer komik bir oda dönüştü. Yani bizimle şu anda bir oyun oynamaya çalışıyorlar ama umurumda bile değil. Bir saniye daha bak. Bir saniye bile katlanamam. Bu köyde Kevin, Chris ve Dave'in kalmasına. Bir saniye katlanamam Katerina.
Ya tamam, çok haklısın anlattığın şeylere göre ama kimse yok ki orada. Baktım ben her yere.
Her yere baktım derken köyde şu an kimse yok mu?
Yok kimse. Bir Koko vardı işte.
Peki bir dakika bir dakika, bizim evin altındaki gizli yere baktın mı? Bir tane daha ev vardı ya bizim evin altında.
Baktım ve çok garip şeyler gördüm.
Ne gördün?
Gel gel gidelim.
Bir dakika söyle Katerina, merak yaratma, ne gördün? Katerina cevap ver bak, şunu hep son günlerde çok yapmaya başladın. Ne gördün?
Ya sen göreceksin zaten 5 saniye sonra.
Kötü bir şey yok değil mi?
Hayır, kötü bir şey değil ama onu beklemiyordum en azından.
Bir dakika dur, gideyim oraya. Arkamdan gel dikkatlice. Bir şey yok Katerina, ekstra içeride. Katerina!
Dur, şimdi indim.
Burada bir sürü bot var.
Evet işte sana dediğim şey de oydu.
Bak diyorum sana işte Katerina, ben de bir botla savaştım daha demin. Yani dostlarım, Dave sandığımız için bir Bobby botu çıktı. Bak burada da Bobby botları var. Hepsi bak görüyor musun? Hepsi what can I do for you sir yazıyor. Bu Bobby botları nereden geldi Bobby yokken burada? Bobby şu anda köyde bile yok dostlarım. Bobby botları buraya nereden geldi? İnanın kafayı yiyeceğim, hiç bir anlamadım yani. Acaba bunlar saldırgan mı Katerina? Şu an çok değişik bir olayın içerisindeyiz dostlarım. Yani ben şu an kafam almıyor bu nasıl bir olay bilmiyorum. Bu gizemi çözemiyorum şu anda ama birileri hazinelerimizi çalıyor ve bu kişiler Dave, Kevin, Chris'e çok benziyor ama aslında Dave'i yakaladık ama aslında Bobby'nin botu çıktı. Yani bizi mi kandırıyorlar? Başka bir planları mı var? Botlar ne zamandan beri burada? Sen en son ne zaman baktın buraya?
Yani bir saat falan oluyor.
Bir saattir buradalar yani.
Evet ama ondan öncesini bilmiyorum.
Evin içine baktın mı?
Yok, girmedim.
Dur bakayım, evin içine de bakayım. Zaten evde bir sürü tabela var. V1545. Bu ne demek lan şimdi W1545? Bu ne demek Katerina?
Bilmiyorum ki ben de. Her yerde.
W1545. Şu an bir şeyler dönüyor dostlarım. Anlamakla çok zorluk çekiyorum. Şu anda bir şeyler dönüyor ama her yerde W1545 tabelaları var. Her yerde var ama yani. Allah! O neydi lan? O neydi? Katerina burada bir şey gördüm. Katerina bu neydi?
Neredesin?
Gel! O neydi lan? O neydi oğlum?